Günaydın. Ersin Bey geldi.
Evet, herkese günaydın. Nice. Güzel bir gün.
Abi, abi arabanı yıkayaydın ya abi. <laughs>
Yıkarız kardeşim. Sporumuzu yapalım.
Dur bekle şu arabaya bineyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam koçum.
Ne haber abi?
İyi kardeşim benim, sen ne yaptın?
İyi Allah'a şükür ya. Şimdi abi almaya gidiyoruz değil mi?
Evet kardeşim, almaya gidiyoruz.
Kameraya. Ersin Kayıtmaz.
Vay.
Ne diyorsun bugüne?
Güzel bir gün kardeşim. Güzel bir spor aktivitesi yapacağız gene.
Ya.
Bugün bence her şey güzel olacak.
Evet. Almaya
Tabii bir canı sağ olsun. Ay yapacağım.
Nice.
Ben niye buradan gittim lan?
Sola, sola dönersin şuradan ya. Tuğa, Bur Tuğa Burkay Yılmaz.
Buradan mı?
Şuradan sola dön, ben sana yol tarifi yapayım. Buralara adım yani şey kadar biliyorum, eli avucumun içi gibi biliyorum da. Buralara paket dağıtıyorum ben.
Havuzun içi o kadar küçük mü koçum?
Kalbimden. Saçıma da bakamıyorum ki. Kamera kapandı.
Nereden?
Soldan, buradan sol. Tuğa Burkay Yılmaz. Bu videoyu bu videoyu attıktan sonra izlersin.
Karnım da aç, her şeyle
Seni almaya geliyoruz, çık dışarı.
Kesin dur kanka işim var. O arka işim var.
WhatsApp'tan yazmış ya, çabuk olun oğlum diye.
Allah Allah, şimdi görmedim.
Bir de uzatmış L'yi, pardon.
Hep biz mi onu bekleyeceğiz? Bir kere de bizi beklesin.
Biraz da bir kere de dışarıda çıksın beklesin ya.
He evet.
<laughs> Hiç beklediğini görmedim.
Hiçbir insan beklemiyor dışarıda ya.
Buradan sağ yapacaksın abi.
Tamam. Şeyin oraya çıktık salı pazarın oraya.
Aynen öyle.
Nice. Nice.
Kapıldık bir hayalin peşine gidiyoruz bakalım. Değil mi?
Ah, ah tabii efendim. Hazırız.
Ya tabii.
Havaya ne oldu birden? Karardı yine.
Bugün yağmur yağmaz herhalde ya bugün.
Hayırlısı olsun.
Yağarsa da rahmet.
Tabii canım.
Kendini bana bir teslim etme. Senin o güzel yüzü ama bilmem
Nasıl hürmetine abi mahmet.
Ne yapıyorsun lan? Dur. Ha, bunu koyma gel.
<laughs> Yeter artık naza çekme diyor Ersin Kayıtmaz.
Bu ne oğlum? Dur la, ne nazı? Nice'lar mı?
Canım çok sıkkın.
Bu sabah evet yine sondan bir önceki gün hafta sonuna bir kala diyebilir miyiz?
Şu gelişe bir bak.
Güne güzel başlıyorsun. Benim şimdi sana bir haberim var. Ben
Bak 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 bak.
her zaman
Oğlum videoda adam.
Ne anlatıyorsun sen ya?
ortalığı yine karıştıracak Güncellemeyle karşımda.
Selamun aleyküm gençler.
Ve geçişe bir gel.
Gençler Birliği Ankara Gücü Kasımpaşa Spor.
<laughs> Geçişe gel.
Ne yaptınız bakayım? Yağladınız mı makinaları neyim?
Ne makinesi ya?
Ne makinesi?
Anlamamazlıktan gibi. Anlat bakalım, biraz da senden konuşalım.
Eee. Söyle bakalım Alitan. <laughs> Oğlum bu niye bizi bekletiyor la?
Bilmiyorum, işi çıkmış Ersin abinin.
Vallahi var ya böyle ha.
Bana bak, bana bak. <laughs>
Güzel bir kahvaltı yapmaya ne dersiniz Gençler Birliği Ankara Güçleri?
Hayır.
Hayır diyor.
Ay, ay nereden arakla bu arada?
Burada, buradan kahvaltıya mı? Ne, ne yiyeceğiz?
He?
Poğaça.
Sosisli ekmek.
Neyse, insanların canı çekmesin. Ka- kahvaltıdan sonra.
Yok lan ne sosisli ekmek ekmeği oğlum. Bildiğin domates, zeytin, peynir.
Simit, ayran.
Şurada bak kahvaltı şeyi güzel kardeşim. Şurada sen sür, orada kahvaltımızı bir güzel yapalım.
Nerede ya?
Oradan geçelim ha.
Nerede?
Nasıl nerede ya?
Şurayı diyor şey.
Şu yukarıda gidiyor gittiydik ya.
O gün yediğimiz yer var ya.
Simitçi mi diyorsun?
Ee,
He, fiyatı da uygun. Hem güzel. Tazecik.
Beni arkaya çek.
Sen niye gözün kıpkırmızı la Ersin?
he?
Gözün kıpkırmızı.
Sinirli çünkü o yüzden. Gözüm böyle kan.
Seni düşün. Ben bir saat uyudum bu arada.
İsmail sana bir bugün geç yatmış ha.
Evet.
Hem de çok geç yatmış.
Ben ben de bir saat uyudum ya. Saat sabahın kaç şu an?
Da kanat var.
Saat onda buluşuyoruz da.
Siz uyuyordunuz değil mi ben aradım da?
Valla bir saat uyudum. Şimdi anca, anca uyandım. Sen kaç saat uyudun?
Şimdi he?
Sen kaç saat uyudun?
Üç saat önce uyumuşum.
Sen?
Ben de dört buçuk saat beş saat falan uyudum.
İyi lan sen, sen daha ne olacak ama?
Vallahi yine iyi uyumuşsun ha.
Ben iyiyim oğlum.
O zaman yemekten sonra görüşürüz. Şimdi sahaya geldik. Ama bizimkilerin arkadan gelmesini bekliyorum şu an.
Sigara var lan.
Bu ne yavaşlık kardeşim ya.
Kamu spotu.
Saha güzelmiş ama ya, ben beğendim.
Oğlum iyi lan.
Declan Rice'ın sahası işte. Ara ara geliyor antrenman yapıyor.
Ara ara gelip antrenman mı yapıyor?
Vallahi kardeşim.
Oğlum iyi oldu lan bura.
Güzel değil mi?
Keşke arabayı buraya getireydik oğlum.
Oğlum Van'dan Nara la. Van'dan Nara.
Güzel değil mi ya saha?
He. Arabayı buraya getireydik ya amına koyayım. Yer varmış.
Sahayı şöyle genişçe göstereyim.
Oğlum zaten bizim buralarda video çekmediğimiz saçmalık geliyor ona.
Değil mi?
Aynen. Aynen.
Bir şey diyeyim mi? En baştan buralarda çekseydik belki daha çok olurduk, biliyor musun?
Şimdi daha çok olacağım zaten. Sen bir golle attın kafayı yiyeceğim. Yiye yiye dur işte.
Giriş nerede buranın ya?
Oğlum nakit değil.
Abi siz nereden girdiniz buraya?
Abla. Ablacığım. Oraya giriş nerede?
Ya deme ya. Ya Tuğ abi.
Ana. Siz var ya harbi. Teşekkür ederiz, çok sağ olun. O zaman kardeşim.
<laughs> Ne ya?
Çek.
Ha.
Bacı, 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 so, te, tope.
Öyle değil yarram yapmasına değil.
Tuğ abi bir şeyler yapıyor ama hadi bakalım.
Buraya oraya.
Oo Ersin.
Al biraz da sen tut kamerayı ya.
Sensun mu? <laughs> Sensun.
Hani oğlum giriş nerede? Alttan mı gireceğiz?
Şuradan.
Ya abi. Yani vacip vacip.
Video nerede güzel çıkar acaba? Şurada mı çıkar?
Şurada çekelim, şurada çekelim. Bence şurada çekelim.
Aynen. Orada şey.
Sonra ne yapalım biliyor musun? Doğutaş'a gidelim, sponsorluğunu alalım. Bize para ödeyin diyelim. Videoyu çekeceğiz diyelim.
Sponsoring.
Ee,
Kanalımıza abone olup like atmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi. <laughs> Öyle diyorlar. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ersin abi belini ağrıdıysa alalım.
yok sıkıntı yok. Al ağzına.
Bir dahakine daha erken geliriz. Rahat rahat çekeriz ya.
Tamam. Şu an saati iyi bence.
Tuğ abi, Tuğ abinin daha erken uyandığı bir evrende.
Güneş tenimde mi güzel yoksa?
Tuğa uyuyordu, aradım.
<laughs>
E, efendim kanka.
Efendim kanka. Ersin yeni mi kalktın kanka hadi.
Ersin abi beni arıyor. Bak gel kamerayı anlatacağım.
Kameraya al.
Ersin abi beni arıyor, tamam mı? Diyor ki. Hatta hiç şey demiyor. Geri kapattı telefonu.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Sonra, sonra bir daha arıyor. Bir şey diyeceğim, gelsene. Sonra kapat.
<laughs> Pişmanlık hissi.
Devam devam devam.
<laughs> Devam devam devam.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Evet, şimdi kamera değişikliği yapıyoruz.
Şuradan su alayım mı size?
Kamera değişikliği yapıyoruz.
Sonra alırız gel.
Nice. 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 <laughs> Ben şunu, şunu bir tutacağım.
Nice mi? Kamera değişikliği mi?
Kamera değişikliği.
Kamera değişikliği, adam değişikliği.
Çünkü kamu spotu olabilir elimdeki.
Adam.
Adam.
Şu şeyi al da. Telefonu ayarlayıp vermem lazım şu an kendisine. Al al. Hadi ben kaleciyim, al Tuğ abi tut. Ben kaleciye geçiyorum, şut çekeceğiniz ya.
Şu çek. <laughs> Şu çekecek.
Ayarladım onu. Kaleci.
Kalede topu öyle video çekerken mi tutacak?
Hayır, koyacağım şimdi köşeye.
Arka açı ön açı. Onları yapabilir misin?
Yaparım da uğraştırır ya. Anı. Kafama geliyor. Hadi hadi bir şut çek hadi.
Oğlum biraz ısınsaydık ya.
Ya Tuğ abi ne ısınmasın ama. Kafama kafama top atıyorlar.
Şöyle yapalım. İlk başta şeyden girelim.
Çok uzaktan çekeceğim şimdi kendimi.
Hadi çek. <laughs> Bekle. Şunu şöyle koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hadi. Yok. Ortadan ben topları oraya gönderdim. Ne yap ne yaptınız topları ya? Of. Sarı nerede sarı? Sarı ne yapıyor orada?
Güzel. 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 Devam devam. Bu güzel oldu ha. Of.
Ah, daha gidebilirdi. Olsun. Köşelere. Çok iyi. Güzel güzel. on numara. Çok iyi. Sağ doksan. üç.
Evet Emrah Bey, videolar nasıl gidiyor?
Daha gitmiyor. Şimdi yeni videolar bakacağız.
Evet, o zaman nice diyoruz. At.
Bekle gel sen çek beni. Şimdi son zamanlarda demişler ki abi küçük sahada niye çekiyorsun? Büyük sahaya geç. Büyük sahaya geldik. Kimse yok burada. <laughs>
Evet.
Şimdi sonra bize diyorlar ki bu aralar şaka bir yana kaynattığıma bakmayın. Bu aralar canım çok sıkkın ya. Ama abi çok şey çekiyorsun ne abi, şöyle çekiyorsun.
Neden diye sormayın. <laughs> Şöyle mi?
<laughs> Allah aşkına. Hah böyle daha iyi. Şu bakayım kendime. Hah oldu. Neden diye sormayın. Bir sevdaya tutulmuşum anlat. <laughs>
Bir sevda mı başa gelen. Şimdi Tamam mı?
Tamam tamam sen bana. Ben kapatayım. Şaka bir yana. Şu an iyiyiz hoşuz da. Canımız sıkılmadı değil. Ama halledeceğiz hepsini. Şimdi açtırmadan gol deniyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Toplar diziyorlar. Ben kaleciyim. Şimdi kaledeyim. Size bunu nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim. Şöyle dursun. Hadi bak. <laughs> Bu da gol. Değil.
Olmaz, kaldıramadım, kaldıramadım.
Bence gol. Aman oldu.
Tamam.
Bir tane tuttum. Bu abi tut tut tut. Ersin abi bir daha dene istiyorsan. Şimdi ben üçte üç attım. Ersin abi üçte bir attı. üçte bir. Elimle yapamadım. Şimdi Tuğ abi deniyor. İnşallah atamaz. Ama Aman. I am winner. Son oyunu ben kazandım. Evet. Son oyunu kazanan olarak son oyunu ben kazandım. Bir şey diyor musun?
Tebrik ederim ilk öncelikle.
Sen?
Nice.
<laughs> Nice, o da tebrik ediyor. <laughs>
Nice.
Evet, bugün gayet güzel bir gündü. Sabahın dokuzunda kalkıp
Evet, anlat. Dinliyorum.
dokuz buçuğunda buluşup birlikte güzel bir kahvaltı yapıp güzel videolar çektik arkadaşlar.
Evet. Bir saniye. Kahvaltının yarısını yemedi. Orada bıraktık geldik.
Ama fiyatı uygundu bu arada. Ee, kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Onu videonun sonunda söylüyorum.
Ya ama bir şey söyleyeceğim ya, bu çok, hemen onu tıklasınlar ya. Çok zor bir şey değil o ya.
Tam söyle, tam söyle. Al dibine geldim, söyle.
Dibine geldim. <laughs> Kardeşim kanala yani abone olun. Like atmayı unutmayın.
Biraz da sen tut.
Sizleri seviyoruz.
Bana gel biraz.
Sizler cansınız.
Yorum.
Şimdi sözü Emrullah'a bırakıyorum.
İşte son zamanlarda biraz video aksaklığı yaşadık hep beraber. Telafisini yaptık. Beni çekmiyorsun ama sen şu an, dur kendimi ayarlamam lazım şu an. İşte kendimizi yavaş yavaş toparlamaya başladık. Güzel bir saha bulduk.
Küçük sahadan vazgeçtik. Burada kaleyi göster abi. Büyük kaleyi bulduk. Yani ekipmanları, ekipmanları tamamlayacağız. Ondan sonra daha güzel içerikler çıkaracağız. İçeriklerden sonra kanal beş bin oldu. beş bini on bin yapacağız. on bini yüz bin Allah izin verirse. Bunların hepsini başaracağız teker teker. Ve Kur'an'dan bir ayet söylemek istiyorum. Başarım ancak Allah'ın elindedir. Allah'ın sayesindedir. Yani biz hiçbir şey başarmıyoruz. Sadece Allah nasip ediyor bize. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu video buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Buradan Tuğ abi söyleyecek bir şey var mı?
Dediğim gibi kardeşim kanalımıza <laughs> kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorumlara
Bu arada Eren Elmalı demiş ki
Eren Elmalı. <laughs> Evet peki arkadaşlar Ersin üzgün mü? Ersin. Arkadaşlar Ersin üzgün.
Ya kardeşim üzgün değil, sakatım ya.
<laughs> Bu ara Ersin kardeşim biraz ayağı
Evet. Çarşamba çok önemli maçımız var. Ha, benim ayağım sakat.
<laughs> kaybedersek
Ha, bana a, dua edin. Seviyorum sizi. Hepinizden nice. Güzel günler.
Ersin abi on bin abonede kanala bir takım elbise hediye edecekmişsin, doğru mu?
Evet. Hem de elli iki beden.
<laughs> elli iki Herkese selam.
O zaman sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bir bay bay yapın. Bay bay. Yap abi.
İşte geliyor özel harekat.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben sizi seviyorum. Sizin de bizi sevdiğinizi düşünüyorum. Biz şimdilik gidiyoruz. Bay bay.